Çılgın Sedat Survivor'dan elendi ama çocuğuyla kavuştu. Bu yıl gösterdiği performansla dikkatleri çeken 51 yaşındaki Çılgın Sedat Survivor'dan elendikten sonra oğluyla buluştu. Çılgın Sedat'ın eşi Özlem Instagram hesabında baba oğlunun kavuşmasını fotoğrafladı. İşte o paylaşım. Ellere dikkat. Ekrandaki baba şimdi yanı başında. Siraç uzun hasretin ardından babasını doya doya izliyor. Kavuşmalar bazen sessiz ama çok şey anlatır.
Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.